Üçün birine hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin en başarılı oyuncu ve seslendirme sanatçılarından biriyle beraberiz. Kendisi Türk tiyatrosuna senelerdir başarıyla hizmet eden, aynı zamanda ses verdiği karakterlerle beş duyumuza da hitap edebilmiş kıymetli bir oyuncu Hakan Gerçeker. Hoş geldiniz.
Merhaba, Gerçek. Hakan Gerçek.
Hoş geldiniz. <clears throat> İlk olarak son oynadığınız Kış Güneşi dizisinden bahsetmek istiyorum. Kış Güneşi dizisi neden bitti? Yani kış ortasında başlamış ve yaz aylarının başına kadar sürmüştü hatırladığımız kadarıyla. Dizinin bitmesinin mevsim değişikliğiyle bir alakası var mı? Yani kışın başladığınız diziyi yazın devam ettirmek kolay değil tabii ama yani sonuçta havalar ısındıkça giydiğiniz kıyafetten yediğiniz içtiğinize kadar her şeyin değişmesi gerekiyor vesaire vesaire ama bütün bunların ışığında yani bize dizi bir sonraki kışa kalabilir miydi, kalamaz mıydı?
Yani evet, kışın başladık dediğiniz gibi. Ama işte bu tabii reytinglerle alakalı bir şey, dizilerin sürmesi.
Mevsimle alakası yok mu?
Yani mevsimle alakası işte dediğiniz gibi sezonda başladı ve sezon biliyorsunuz yazın biter. Dizilerde genellikle. Bizimki de yaza doğru sonlandı ama tamamen bitti. Yani bir ara vermedik biz diziye.
Yani Kış Güneşi'nin mevsimle bir alakası yok.
Hayır hayır yok. İsim olarak o senaryonun ismi Kış Güneşi. Yoksa mevsimle bir alakası yok tabii ki.
Peki, Derin Düşünce, Melekler Kumarbazlar, Vali ve Alvin ve Sincaplar filminde oynamışsınız.
Albüm yok o
Alvin ve Sincaplar filminden biraz söz edecek olursak o bize ilginç geldi. Sincaplarla oynamak çok zor oldu mu? Yani nasıl anlaşıyordunuz? Çevirmen mi kullanıyordunuz sincaplarla?
Hayır, Alvin ve Sincaplar da tabii oynamadım. O yabancı bir film zaten. Onun seslendirmesini yaptım. Orada bir karakteri seslendirdim ben.
Sağ ol.
Derin düşünce de derin düşünce değil, derin düşünce. Yani düşünce anlamında, fikir anlamında. Sanıyorum orada...
Filmin konusunu internette Derin diye bir çocuğun balkondan düşmesi olarak yazıyor.
Yok, o herhalde yanlış çünkü artık maalesef öyle oldu bu internet. Bazı şeyler kopyala yapıştır olduğu için o
Eyvallah. Ha.
Şey yapılmış. O yanlış yani. Derin düşünce yani. Düşünce, düşünce, fikir anlamında.
Peki şeyi bu Alvin ve Sincaplar filminde oynamadınız mı?
Yok, o seslendirme tabii ki. Seslendirme yani. <laughs> Yoksa yabancı bir filmde oynamış olurum ki bu güzel bir şey.
Film
Keşke oynasaydık tabii.
işte biz de zaten o yüzden şey hani Hollywood'da oynayan yerli oyuncular, Türk oyuncular kategorisinde siz de vardınız.
Ha, yok hayır.
Bu Alvin ve Sincaplar filminde özellikle.
Yok seslendirme o. Oradaki bir karakteri seslendirdim ben Alvin ve Sincaplar'da. Onların sahibi olan bir oyuncuyu, karakteri seslendirdim.
Üç sincaptan biri mi yani?
Değil, değil. Onları sahiplenen, onlarla birlikte yaşayan bir adam vardı, bir karakter vardı filmde. Ben ona sesimi verdim, seslendirdim yani.
Çeviri mi bu?
Ne çeviriyorum?
Yani film çeviri bir film mi?
Evet, yani seslendirirken zaten çeviriyi siz birileri... Biz kayıttayız değil mi?
Evet, evet, evet.
Ha. Yani bir çeviri tabii ki o metin. Dublaj, Türkçe dublaj yaptık.
Evet. <clears throat> Peki yıllar öncesine dönelim. Ruhsar dizisinde oynamışsınız. Merak ettiğimiz şeylerden seyircilerimizin de merak ettiği şey şu. Ruhsar karakteri gerçekten hayalet miydi yoksa yaşıyor muydu? Neydi o?
Ruhsar çok eski bir dizi, evet. Bir 20 yıl oldu neredeyse. Uzun da sürmüştü, uzun soluklu bir diziydi. Cem,
Peki orada sizin şeyiniz, kankanızı oynayan...
evet onu söylüyordum.
Ha.
Cem Davran.
Tamam. Hatırlıyor gibiyim.
Beraber oynamıştık onu. Uzun soluklu bir diziydi o.
Hı hı.
Biraz da çocuklara yönelik bir diziydi. Bu tabii hayal dünyasıyla alakalı olduğu için.
Hı hı. Hı hı. Ruhsar gerçek miydi değil miydi?
Çok değerli oyuncular da vardı.
Biz bunu merak ediyoruz.
Efendim?
Ruhsar gerçek miydi değil miydi? Bunu merak ediyoruz.
Yani gerçekti tabii ki ama şey,
Neden hayalet olarak şey yapılmak istendi? Yani bunun çocukların eğitimi ve gelişimi üzerinde etkileri olabileceği hiç düşünülmedi mi? O zaman komik mi geliyordu size bu?
yani öyle bir şey yok zaten, iyi bir diziydi.
Hı hı. O zaman komik mi geliyordu size bu?
Ne?
Ruhsar'ın hayalet olarak görünmesi. Yani çocuklar var, izleyen çocuklar var.
Bize komik gelmesi önemli değil. Tabii ki çocuklar var ve bence döneminin kaliteli dizilerinden biriydi.
Hı hı.
Belki çocukların hayal dünyasına katkıda sağladı.
Pardon, evet.
Öyle.
Peki, yine yıllar öncesine dönelim ve Türkiye'nin
Şaka mı yapıyorsunuz?
o zaman, yo hayır, buradaki bilgiler ışığında gitmeye çalışıyorum.
Ha, gerçekten şaka herhalde bu.
Peki yıllar öncesine dönelim ve Türkiye'nin o zamanlar en meşhur dizilerinden Charlie'den bahsedelim biraz. Sizin de filmografiniz yani hayvanlar alemi gibi adeta. <laughs> Hangisi daha zor? Maymun mu, sincap mı?
Biraz sıcak oldu da. <clears throat> Şimdi bakın. Alvin ve Sincaplar seslendirmeydi. Charlie bir diziydi. O Charlie'de oynadım. Ama Alvin ve Sincaplar'da çok sıcak oluyor da hayatım.
Takma. Takma. Tamam, takma.
Takmazsan iyi olur.
Peki.
Şeyde oynadım Charlie'de ama Alvin ve Sincaplar bir seslendirmeydi.
Charlie'de evet.
Yabancı bir filmdi o.
Maymunun adı gerçekten Charlie miydi?
Evet, dizideki adı Charlie'ydi.
Gerçek adı neydi maymunun?
Bilmiyorum.
Ne diye sesleniyordunuz siz ona?
Charlie.
Charlie deyince anlıyor muydu?
Anlıyordum.
O zaman gerçek adı Charlie. Onu da çözmüş olduk burada.
Hay,
Yıllar sonra size de böyle bir bilgi verdiğimiz için çok mutluyuz burada.
çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet, neyse en son oyunlarınızdan birine bahsedelim. Birinden bahsedelim. Van Gogh hala devam ediyor. İzleyicilerimize de buradan belirtelim. Van Gogh oynamaya devam ediyor. Tiyatro Gerçeker'de.
Gerçek. Yani tiyatronun adı Gerçek Er yok. Gerçek. Benim soyadım
Ha, sizin soy isminiz değil yani tiyatronun adı.
değil. Zaten soy ismim Gerçek Er değil.
Tiyatro Gerçek'te Van Gogh adlı oyun sahnelenmeye devam ediyor. Bu oyunda bu ünlü ressamın kendi eserlerini mi sahnede sergiliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Nasıl yani?
Yani Van Gogh'un eserlerini mi sergiliyorsunuz sahnede? Ne yapıyorsunuz? Nasıl bir oyun bu?
Van Gogh'un hayatını anlatıyoruz oyunda. Yani projeksiyonda da Van Gogh'un yaptığı resimleri gösteriyoruz ve ben onun hayatını anlatıyorum.
Orijinal resimleri mi gösteriyorsunuz? Yani tabloları Sotheby's'den falan getirttiniz mi? Ne yaptınız?
Ya tabii ki öyle bir şey yok. Kamera şakası mı gerçekten bu ya?
Peki, şu Eskişehirlisiniz. Eskişehirli olduğunuzu biliyoruz. Eskişehir meselesine gelelim.
Ne kadar süremiz var?
Az kaldı, son soruya geçtik. Sıkı bir Eskişehirspor taraftarı olduğunuzu biliyoruz. Bu sene Eskişehirspor sizce Avrupa Kupalarında ne yapar? Nasıl yani şeyi, performansını nasıl buluyorsunuz Eskişehirspor'un?
Bilmiyorum. <clears throat> Eskişehirspor'u tabii ki her zaman Eskişehirli olduğum için destekliyorum. Ama sorduğunuz soru bir gerçeklik taşımıyor. Çünkü
Evet.
Evet, başka sorunuz var mı?
Yok. Üçün birinden hepinize iyi günler. Niye bu kadar kızdınız ki? Ben onu anlamadım ya.
Efendim?
Ha, niye bu kadar kızdınız?
Ya şunu bir çıkarır mısınız? Hı, tamam.
Peki keselim arkadaşlar.